Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MetaMask cüzdanımıza Polygon ağını nasıl ekleriz onu göstereceğim. E, OpenSea gas fee ücretleriyle başa çıkmak için, çünkü ücretler her geçen gün daha da yükseldi bu Ethereum'un yoğunluğundan dolayı. E, Polygon ağını ekledi. Onunla Polygon üzerinden satış yapma olanağı sağladı. Bu sayede de gas fee'ler ücretsiz oldu. Polygon da zaten Ethereum'un çıkarmış olduğu bir coin'dir. E, eski adıyla Matic, bilen arkadaşlarımız bilir. Coin'lerle ilgilenen arkadaşlarımız varsa. E, buradan MetaMask'e onu nasıl ekleriz onu göstereceğiz. Çünkü e, MetaMask cüzdanımızda halihazırda kendiliğinden bir Polygon ağı yok. Onu bizim eklememiz gerekiyor. Videonun sonunda da Ethereum ve Polygon ağı arasındaki köprüleme olayından biraz bahsedeceğim. Onunla ilgili de bazı sorular gelmişti. Yani bu bridge denen olay nedir onu göstereceğim birazcık. E, MetaMask'imizi açıyoruz arkadaşlar. Burada sağ account'un yanında sağ köşede üç tane nokta var. Buna basıyoruz. Oyun üsttekine tıkladığımızda bize ayrı bir sayfada açıyor. Bunu yapmamın da nedeni buradan açtığımızda farklı bir yere geçtiğimizde cüzdan hemen kayboluyor. Kopyalama yapıştır işlemlerini yapamayız. Bize Polygon ağını eklememiz için gereken kodlar diyelim. Yazmamız gereken şeyler burada. Bunu da altı açıklama kısmına e, yapıştıracağım. Oradan siz de kopyalayıp daha kolay bir şekilde e, yapabilirsiniz. Sayfamıza geri döndüğümüzde burada zaten gördüğünüz gibi klasik E T H diye geçiyor. Sağ üst köşede Main Ethereum ağı yazıyor. Buraya basıyoruz. Burada test ağları var. Burada en altta özel R P C'ye bastığımızda burada karşımıza başka bir ekran çıkıyor arkadaşlar. İşte bu burada kopyaladığımız şeyleri buralara ekleyeceğiz. İlk önce network name olarak zaten klasik biliyorsunuz. Matic de yazabilirsiniz ama Polygon artık zaten bu da geçiyor. Zaten orada cüzdanınıza Matic diye geçecek. U R L kısmını da bu ikinci sıradakini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra altta chain I D yazıyor. Yani bu chain'in I D'si neymiş? Onu da buraya yapıştırıyoruz. yüz otuz yedi diye geçiyor. Bu sembol kısmına da ağın, yani Polygon diye geçse de şu an hala e, Matic diye geçiyor. Bu ismi olarak yani E T H, Ethereum, B T C, Bitcoin. Bu Polygon'un simgesi de Matic. Aklınızda bulunsun. Bunu eklememiz gerekiyor buraya. Bu zaten e, opsiyonel olduğu için bunu eklemeseniz de olur. Gene eklemek isteyen arkadaşlar varsa bunu da buraya ekleyebilirler. Bu şekilde. Daha sonra kaydet dediğimizde bakın direkt ekrana buraya geliyor Matic. Polygon'un zaten simgesi burada. Bu üstteki cüzdan adresimiz, e, I D'miz aklınızda karıştırmasın arkadaşlar. Bu bizim kendi MetaMask cüzdanımızın I D'si, adresi. Yani bu hiçbir şekilde değişmiyor. Siz coinler arasında bir geçiş yaptığınızda bu e, farklı bir kod falan vermiyor. Gene aynı kod üzerinden yapıyor. Buraya bastığımızda gene main Ethereum'a diyoruz. Main Ethereum'a geri dönmüş oluyoruz. Buradan da bastığımızda Polygon'a geçmiş oluyoruz.
Yeniden Polygon'a geçmiş oluyoruz. Ee, burada da Ethereum ve köprüleme üzerinde biraz durmak istiyorum. Bundan bahsedeceğim. Bununla ilgili de soru gelmişti. E, bu köprülemeyi herhangi bir alım satımda yapıyoruz. Yani şimdiden yapmanıza gerek yok. Zaten şimdiden yapmanız biraz gereksiz olur. Mesela sizde Ethereum var ama Polygon üzerinden, ağ üzerinden satılan bir ürün beğendiniz OpenSea'de. Onu nasıl alabilirsiniz? Ethereum'unuzu köprüleme yapıyorsunuz. Yani Ethereum'unuzdan Matic kendi e, MetaMask üzerinizden, kendi cüzdanınız üzerinizden Polygon'a para aktarımı yapıyorsunuz. Bu da bir yaklaşık altı yedi dakika sürüyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir küçük bir meblağ sizden gas fee ücreti alıyordu. yedi ya da on dolar üzerinde bir e, ücret alıyor sizden. Bunu alım satımlarda yapıyorsunuz. Aynı şekilde diğerinde. Şu an ben size gösteremiyorum. Bunun nedeni Ethereum'unuz olması lazım. Bu Ethereum'unuz burada olduğunda, para burada yazdığında hemen bu sağda burada gördüğünüz gibi üst üste üç nokta basıyorsunuz. Zaten ee, çok kolay bir işlem. Yani e, zor bir yanı yok. Oraya bastığınızda size bir tane küçük şey açıyor. Aynı burada göstereyim. Bunun gibi bir e, küçük ekran açılıyor. Burada da Bridge to Polygon yazıyor. Bridge to Polygon'a bastığınızda o çoklu e, ok işaretleriyle gösteriyor zaten. Sizi farklı bir sayfaya atıyor. O farklı sayfada üst tarafta Ethereum, alt tarafta Matic ve ne kadar yollayacağınızı orada yazıp transfer ediyorsunuz. E, bu arada onu transfer ettiğinizde Ethereum'un altına düşmüş oluyor. Burada ana ekrana düşmüş oluyor. E, o da aklınızı karıştırmasın. Matic de, Matic'e burada para yüklediğinizde, Ethereum'dan yolladığınızda gene aynı Ethereum'un simgesi oluyor ama mor şekilde. Eğer bu siyahsa Ethereum, morsa Polygon'dur arkadaşlar. Aradaki farkı böyle anlayabilirsiniz. Ee, sizin de aklınıza MetaMask ya da OpenSea ile ilgili farklı herhangi bir soru ya da önerebileceğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, videomu umarım beğenmişsinizdir, işinize yaramıştır. Ee, daha fazla bilgi geldiği zaman e, N F T'lerle ilgili de zaten bir video çekeceğim yeniden. Ee, biraz daha detaylı bir şekilde araştıracağız. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok sağ olun.